Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün çok güzel bir airdrop'la karşınızdayım. Airdrop'umuzun amacı çok basit, çok güzel bir airdrop. Ama acil paraya ihtiyacınız varsa pek de işinize yarayacağını düşünmüyorum ama uzun vadede gerçekten güzel bir airdrop. Şimdi ben olayı anlatayım size. İlk başta aşağıdan verdiğim linkten kayıt olmanız gerekiyor. Kayıt olduğunuz zaman sizden bir kimlik doğrulama isteyecek. Kimlik doğrulamayı şu kısımdan gerçekleştirebilirsiniz. Bu kısımdan sizden kimlik bilgilerinizi, doğum günü tarihinizi, bakın burada yazıyor zaten. Daha sonrasında sizden adres bilgilerinizi isteyecek. Adres bilginizi, ikametgahınızı e-devlet üzerinden alıp PDF şeklinde göndermeniz gerekiyor. Daha sonrasında bu size 24 saat içerisinde geri dönüş şeklinde gelecektir bu onay işlemi. Eskiden 24 saatti, şimdi yeni bir kimlik doğrulama sistemine geçtiler. Büyük ihtimalle daha hızlı güncellerler. Şimdi burada öğren kazan kısmı var. Bu yatırımsız 10 dolar kazanabileceğiniz bir sistem. Buraya girdiğinizde ilk başta DeFi Chain ve Bitcoin olarak kazanabilirsiniz. Bitcoin daha yeni geldi. Önceden 5 dolar veriyordu sadece. Burada birkaç tane test çözeceksiniz. Testlerin cevapları çok da önemli değil. Aramanıza gerek yok. Tek tek deneyerek bulabilirsiniz arkadaşlar. Tek tek denedikten sonra zaten size bunları ücret olarak şurada gösterecektir, bakınız. Şimdi buraya DeFi 5 dolar ve buraya BTC DeFi şeklinde 5 dolar da buraya gelecektir. Peki biz bunu nasıl çekeceğiz? Nasıl parayı elde edeceğiz? Şimdi bu anketleri çözdükten sonra size verilen paralar bir ay boyunca hesabında durmak zorunda. Bir ay boyunca hesapta duracak. Yani bu kilitli bir para. Şimdi bu kilitli parayı sonraki aylarda yenilememeniz için yapmanız gereken bir kısım var. Freezer kısmına geliyorsunuz. Freezer kısmından bu auto, yani otomatik yenileme kısmını gördüğünüz gibi şurada çevirme zaten otomatik yaptık. Burada otomatik yenileme kısımlarını off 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 yaparak kapatacaksınız. Buradan show more demeniz lazım. Daha fazlasını görüntüleyin. Bunları kapatacaksınız. Bunları kapattıktan sonra sonraki ay yenilememenizi sağlayacak. Bir de yatırımlı bir şekilde 6 ay sonra veren 30 dolar var. Bunu nasıl elde ederiz? Şimdi ilk başta siteye 50 dolarlık bir kripto para göndereceksiniz. Bu kripto parayı ne olarak gönderebilirsiniz? Dash olarak gönderebilirsiniz. Gördüğünüz gibi ben gönderdim, çektim. Hemen gönderip çekmeniz yeterli. Böyle bekletme gibi bir zorunluluk yok. Gördüğünüz gibi 5.32'de göndermişim. 6.22'de çekmişim. Şimdi bu işlemi nasıl yaparız? Binance üzerinden Dash coin olarak atabilirsiniz veya kullandığınız başka borsalarda yapabilirsiniz. Peki ben bu parayı nasıl çekerim? Sonuçta Binance'te DeFi token yok. Bunu nasıl yaparım? Bunun için KuCoin borsasını kullanabilirsiniz. KuCoin borsasına hemen güzel bir şekilde kayıt olabilirsiniz. Hızlı bir şekilde. Burada güzel bir yanı var. Bunda kimlik doğrulamaya ihtiyacımız yok. Kimlik doğrulamaya ihtiyacımız olmadığı için buradan güzel bir şekilde hemen hesabımızı açıp hemen gönderebiliriz hesabımıza. Onun yanı sıra şu anda yapmamız gereken pek bir şey yok. Dediğim gibi önemli hususlara değindim. Bu öğren kazan kısmından 10 dolar alıyorsunuz. Sonrasında bakın ama önemli bir kısmı atladım yanlışlıkla.
Bu 30 dolar kazanmanız için, 50 dolar atıp çekmeniz için referans linkten girmeniz lazım. Yani benim aşağıda verdiğim linkten girmeniz lazım. Veya herhangi bir arkadaşınızdan da olur ama benim linkten girerseniz hem bana destek olursunuz hem de kendinize destek olmuş olursunuz. Linki aşağı bırakacağım. Eğer olur da ben uygulamadan yapacağım derseniz bu kodu da aşağı bırakacağım. Buradan da yapabilirsiniz. Benim kazancım ne oluyor? Hemen size şunu şöyle göstereyim. Benim koddan girerseniz siz 30 dolar kazanıyorsunuz. Ben 10 dolar kazanıyorum. Bana gelen para da kilitli, size gelen para da kilitli. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.